Hadi bakalım dersimize başlıyoruz. Herkese tekrar günaydın diyorum ben. Ee, dün çitlenbik metnini okumuştuk. Ben de telefonumun sesini kısayım çocuklar. Evet, çitlenbik metnimizi okumuştuk dün değil mi? Etkinliklerini yapmıştık, bir kısım etkinliklerini beraber. Ee, evet, kimin aç, açık sesi? Zeynep'ciğim sesini açıyorum. Kaçıncı sayfada olduğumuzu bir daha söyler misin? Hangi etkinlikte olduğumuzu? Açamadım mı sesini? Hı, Zeynep.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Hocam. Hocam.
Başlıyoruz. Hadi bakalım. Yeni gelenler de hoş geldi.
Sayfaları söyleyeyim mi?
Evet.
Sayfaları.
yüz yetmiş beşteydik. Hangi sorudaydık?
Evet.
Hangi sorudaydık?
Dördüncü. İkinci etkinlik, ikinci etkinlik dördüncü soruda.
Süpersiniz. Tamam. Hemen metnimizi ben size hatırlatıyorum. Metinde Süleyman'ın çıtlık ağacından düşmesi konu ediniyordu çocuklar. Ee, düşünce de ne yapıyordu? Bacağı yaralanıyordu. Hasan ve yazarımız da ona ilk yardım uygulayarak onu hastaneye kaldırıyordu, değil mi? Şimdi o zaman dördüncü sorudan devam ederken Osman dinliyor musun? Kafa salla, sesim geliyor mu? Evet. Evet diyor. Ha, bana diyor ki öğretmenim diyor, ekranınızı kapatmadınız. Ekranınızı, kaleminizi kapatın diyor. Tamam. Kapatıyorum hemen kalemlerinizi. Hmm, nereden kapatıyordum onu hemen bir hatırlayayım. Tamam, hatırladım. Aa, mesaj gelince ekrana kapatamadım. Hemen kapatıp size dönüyorum. Evet, hadi başladık derse. Tamamdır. Peki, o zaman e, Saadet hoş geldin. Hemen sesini kapatmadan e, ikinci etkinlik kalmıştık tatlım. İkinci etkinlikte.
İkinci etkinlik dördüncü soru.
Dördüncü soru. Bizi duyuyorsan dördüncü soruyu okuyabilir misin Saadet?
Tamam hocam.
Süper.
Süleyman'a Hasan ve yazar nasıl mü- müdahale etmiş?
Evet. Süleyman ağaçtan düşmüştü. Bacağını çok kötü bir şekilde yaralamıştı. Hatırlıyorsan Saadet. Ne yapmışlardı? Hatırlıyorsan söyle. Hatırlamıyorsan diğer arkadaşlarımıza söz vereceğim.
Hatırlamıyorum hocam.
Tamam.
Hocam, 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 hocam. Ben söyleyeyim mi?
Tamam. Tamam, bir dakika. Kim söylesin? Damla Nur söyleyebilir misin?
Hocam Hasan e, şey e, gömleğinin koltusunu çıkartıp oradan bacağına sarmış.
Hı hı. Aynen öyle. Yani e, ben de şuraya yazayım. Siz de kitaplarınıza yazın çocuklar. Hadi bakalım. Kitaplarınız yanınızdaysa hemen yazıyoruz. E, Hasan ve yazar gömleğinin kolunu yırtarak Gömleğinin, evet. Evet, her, her şey yolunda değil mi? Bir uğultu var. Herkes mikrofonunu kapatırsa çocuklar o uğultuyu önleyebiliriz. Herkes kendi mikrofonunu kendi kapatıyor, kendi açıyor. Hadi bakalım. Yani şu anda herkes kapatsın mikrofonunu ki o gacır gucur sesler gelmesin. Evet, mikrofonunu kapatanlara aferin.
Hocam, sesim geliyor mu?
Zerencim, Elvin'cim mikrofonunu kapat. Herkesin sesi geliyor, endişe etmeyin.
Geliyor ya zaman mikrofonunu kapatacağım.
Heh, Yağız'cığım hoş geldin. Mikrofonunu sessize alırsan e, o gıcırtı sesleri gelmez. Şimdi biz yeni gelenler için tekrar ediyorum. İkinci etkinlik dördüncü sorudayız. Ve dördüncü soruda da bize şöyle soruyordu. Müdahale, e, Süleyman'a, evet mikrofonunuzu kapatın çocuklar. Süleyman'a Hasan ve yazar nasıl müdahale etmiştir? Hasan ve, ha, hoş geldin Duygu Hocam.
Süheyla hocam,
Hemen sizi e, tamam co-host yapıyorum şuradan.
kolay gelsin.
Teşekkür ederim. E, Duygu Hocam arıyorum ismini. Neredesin? Hemen bulmaya çalışıyorum.
Hocam Cemre'nin sesi açık.
Evet, herkes kapatabilir mi çocuklar seslerini?
Selim Zorluer diye çıkıyor hocam.
Oo.
Nerede?
Eşimin ismi çıkıyor.
Çünkü açık neredeyse.
Evet, herkes sesini kapatsın çocuklar.
Süheyla hocam, eşimin e, Zoom'uyla girdim ben. Acil açtım.
He, tamam.
Kendiminkini açamadım. Selim Zorluer yazıyor, o benim.
Ha, tamam, tamam. Ben Duygu diye arıyorum o yüzden, tamam.
Ha, yok, Selim yazıyor. Şey, e, bilgisayar anca açtım da hemen oyalanmayayım diye onunkinden girdim.
Tamam. Tamam hocam, olsun. Tamam, şu andan itibaren co-hostsunuz hocam.
Tamam. Hı.
Teşekkür ederim. Biz şimdi e, soruyu cevaplandırıyoruz. E, evet, yazmaya devam edebilir miyiz çocuklar? Dersin en sonunda hepinizin kitaplarını görmek istiyorum.
Hocam şu partik.
Hasan ve yazar.
Sayfa kaç?
Hocam şu partikten.
Sayfayı söyleyeyim çocuklar. Başladım. Hı hı, teşekkür ederim. Kayda da alıyoruz.
Sayfa kaç?
Evet, öğretmeniniz hepinizin sesini e, kapattı çocuklar. Dördüncü, e, dördüncü sorudayız. Hemen ben tekrar tıklayıp yazıyorum şuraya. Ne demiştik çocuklar? Gömleğini, gömleğini, hadi yazalım beraber.
Ah, pardon. Gömleğini yırtarak, ben sizin yazmanızı bekliyorum bir yandan da. Gömleğini yırtarak yaralı bacağı, yaralı bacağı sardılar diye yazarsak herhalde yeterli olur. Evet, herkes yazdı mı? Kafa sallayın. Ben görüyorum sizi. Yazanlar, tamam. Tamamdır. Evet, herkes yazıyor değil mi? Yağız yazdın mı? Kafa salla. Yağız Kara, yazdın mı? Kitabın mı yok? Niye yazmadın? Tamam, devam ediyorum. Defterine yazabilirsin kitabın yoksa. Ya da yazabilirsin. Ekranda şu an görüyorsun. Evet, herkes yazmış. O zaman beşinci sorumuza geçebiliriz. Beşinci soruyu bize, evet ekranda kalmıyor yazdıklarımız. Hemen şuradan temizliyorum. Biraz da şöyle yakınlaştırabilirim kitabınızı. Hı. Evet, beşinci sorudayız çocuklar. Beşinci soruyu, beşinci soruyu hemen okuyorum. Doktorun yarayı kalp seviyesinin üstünde tutup, e, şuraya alayım. Doktorun yarayı kalp seviyesinin üstünde tutup e, taşısalarmış, doktor diploması bile hak ederlermiş ifadesiyle anlatmak istediği nedir? Bu bir ilk yardım e, uygulaması çocuklar. İlk yardımda yapmamız gereken bir şey. Yani yarayı kalp seviyesinin üstünde tutu, tutup taşısalarmış, doktor diploması bile alabilirlermiş. Burada ne anlamalıyız? Güzel bir şey mi söylemiş yoksa olumsuz bir şey mi söylemiş doktor? Güzel bir şey söylemiş değil mi? Kafa sallayın. Hı. Yani o zaman biz buraya ne diyeceğiz? Yaptığı uygulamanın, e, uygulamanın, yaptıkları uygulamanın, yaptıkları, siz de yazıyorsunuz, uygulamanın doğru olduğunu, doğru olduğunu ifade etmiş diyebiliriz. İfade etmiş. Neredeydi bu şeyimiz? Neyse ben şimdilik S kullanayım. Evet. Herkes yazdı mı çocuklar? Ben buradan tekrar bakıyorum kimlerin yazdığına. Ecrin yazdın mı tatlım? Ee, tamam, tamam.
Tamam. Evet. Peki. O zaman diğer bir soruya geçelim çocuklar. Altıncı soruya geçelim. Ee, altıncı soruda ne diyor bana? Süleyman, Hasan ve yazara niçin teşekkür ediyor? Siz böyle bir durum karşısında neler düşünürdünüz diyor. Evet, Süleyman, Hasan ve yazara tabii ki siz de bunu biliyorsunuz metni okuduğunuz için hayatını kurtardıkları için teşekkür ediyor. Değil mi? O zaman hadi yazalım. Hayatını kurtardıkları için için teşekkür ediyor. Buldum şeyi. Teşekkür neredeydi ya? Neyse, oyla idare edelim. Ediyor. Siz böyle bir durum karşısında neler düşünürdünüz? Böyle bir durum yaşayan var mı içinizde diyeceğim. Yani böyle sağlık açısından bir problem yaşadığınız, başınıza bir şey geldi mi, düştünüz, ayağınızı burktunuz, sizi böyle e, kurtaran, o durumdan kurtaran, sağlığınıza e, müdahale eden insanlar oldu mu? Böyle bir durum yaşadınız mı? Kafa sallayabilirsiniz. Yaşamadınız. Allah da kimseye yaşatmasın. Yaşayan sağlık çalışanlarını her gün çıkıp balkondan alkışlıyoruz değil mi? Zor bir, zor bir süreç.
Hocam, hocam, hocam.
Efendim.
Hocam, ben Hocam.
Hocam Hocam ben.
Tamam. Tamam, sakin.
Yaşadım. Hocam.
Öğretmeniniz sesinizi e, bunun için açtı.
Ben de yaşadım.
Ben de
Evet, bir konuşma e, soru sordum ve diyalog e, şeklinde konuşmamız gerektiği için.
Hocam.
Efendim Yağız, Yağız Berat.
Arkadaşlar el kaldırarak söylüyorum.
Hocam ben yaşadım.
Sadece ha, sadece söz verdiklerimiz ve parmak kaldırarak.
Kaldırarak. El Leyla hocam
Yağız,
Hocam.
kimin söz hakkı verdiyse o konuşsun lütfen. Hocam demene gerek yok.
Hocam.
El kaldır çocuğum.
evet, sadece el kaldır, ben sizi görebiliyorum.
Ama el kaldırmıyor ki.
Evet. Şşş, ekrandan
Ben kaldırıyorum
Hocam ben
da
sabahtan.
yaşamadım da.
ekrandan da kaldırabilirler Mustafa. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Yağız Berat, ne yaşadın?
Ee, ben yaşamadım da hocam babamın ar- bir köyden bir arkadaşı yaşamış eskiden ağaçtan düşmüş.
Buna çok benzer.
Sonra ayağı kırılmış.
Hı hı. Allah korusun, değil mi?
Hastaneye gitmişler. Ee, ama hala ayağı hiç uzanmış diğer ay- kırılan ayağı.
Gittiler. Peki Necati Mert?
Hocam.
Hocam ben yaşıyorum ama gördüm.
Hı hı.
Ee, şey şimdi bizim binada e, Ahmet diye bir çocuk var, futbol oynuyordu aşağıda. Ondan sonra hocam e, yere düştü, kolu döndü, hem de dönünce kırıldı. Kolu döndü, kırılıyor.
Eyvah.
O, onun kardeşi hiç bu koştu, Üç saniye döndü dolaştı, sonra hastaneye götürdü.
Tamam. Tamam. Neca, Necati Mert. E, sesin birazcık uğultulu geldi. Seni çok anlayamadık ama böyle bir şey yaşamadın, şahit oldun.
Hocam ben anlatabilirim.
Peki çocuklar, e, bir sonraki etkinliğe geçelim şimdi.
Ya hocam ben anlatabilirim.
Üçüncü etkinliğe geçelim.
Hocam ben söylesem.
Hocam, hocam anlatsam.
Basketbol, basketbol, basketbol.
Hocam ben.
Tuna, Tuna.
Ee, hocam ben e, şey üçüncü sınıfta araba kazası yapmıştım.
Hocam o var.
Dokuz takla atmıştım arabayla.
Allah korusun. Eyvah eyvah eyvah. Çok daha fazla bir şey yaşamışsınız.
Yani gelmişti, beni kucağına almıştı. Ambulansa gö- götürmüştü. Ambulansta da hastaneye falan gittik. Öyle.
Çok geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.
Ayağım falan kırıldı.
Tamam. Tamam. Ee, Duygu Hocam sesleri kısabiliriz. Üçüncü etkinlikteyiz. <laughs> Okula gidince hepinizi dinleyeceğim eminim. Çocuklar, e, turnike kelimesi size neyi çağrıştırıyor diyor. Sadece e, söz verdiğim arkadaşın e, is, ismin şey mikrofonunu açayım o zaman. Enes Temiz. Turnike kelimesi ama Melis Şevval'in sesini açtım yanlışlıkla. Şimdi hemen seninkini de açıyorum. Ekran sürekli kayıyor ya. Enes Temiz, e, turnike kelimesi sana ne çağrıştırıyor? Değil mi? Evet, dünkü arkadaşlarınız da derste, e, ders yaptığım arkadaşlarınız da basket oynadığınız için, sporla ilgili olduğunuz için hep bunu söylediler. Turnike kelimesi evet basketbolda bir terimdir. Ama bunun dışında iki yerde daha turnike kelimesini kullanıyoruz. Zeki, e, turnike kelimesi e, hani bu e, ne diyelim tramvaya binerken bilet basıp geçtiğimiz yerlere de turnike dendiğini biliyor muydun? Şimdi öğrendik ama. Tamam. Peki ama asıl asıl sağlıkla ilgili olan, annesi babası sağlıkçı olanlar bilir belki. Ee, sağlıkla ilgili olan, çünkü bizim metnimizde ağaçtan düşüyordu Süleyman, ee, bir duruma da turnike diyoruz. Ee, Azra Cansu, e, sağlıkla ilgili bir durum. Mesela e, gömleğini çıkarıp hani bacağına bağlıyorlardı ya.
Evet.
E, heh.
Ona turnike mi?
Ha, evet, onlar turnike yapmışlar ellerindeki imkanlarla. Yani o zaman buradaki turnike kelimesi e, kalp e, seviyesinden yaralı olan kol, bacak neyse onu kalp seviyesinden yukarı tutup kan akışını engellemek için lastik bir bantla veya işte gömleğiyle bağlamışlardı. E, herhangi bir ne diyelim aletle, araçla ama asıl lastik bir bantla bacağın ya da kolun bağlanmasına, yani oradan geçişi engelliyoruz. Nasıl ki biz tramvaya binerken de biletsiz binmememiz için oraya bir turnike kurmuşlar, geçişleri engelliyorlar. Biz de kan akışını engellemek için O yapılan işleme turnike diyoruz çocuklar. O zaman biz sağlık konusunda bugün bir terim öğrendik. E, turnike nasıl yapılır? Aynı zamanda fen dersi içinde e, belki e, öğreneceğiniz bir şey ya da sağlık dersi içinde e, öğreneceğiniz bir konuyu biz bugün burada öğrenmiş olduk. O zaman turnike kelimesini size önce çağrıştırdıklarını anlat, yazın. Basketbolda terim dediniz ya. Sonrasında da metnimizdeki anlamını yazabiliriz veya sonrasında soruyor metnimizdeki anlamını. Size ne çağrıştırıyorsa siz kendiniz yazın o zaman çocuklar. Çünkü ben bir sonraki e, soruya geçeceğim. Bir sonraki soruyu bize kim okusun? Hemen şuradan bir arkadaşımız. Osman Aydın. Sonraki soruyu okuyabilir misin?
Hocam.
B seçeneğini.
Hocam siteyi okuyayım mı?
He, e, sen oku da biz siteyi daha sonrasında ne yapalım? Herkese izleme görevi verelim. İzle, izle, herkes videoyu seyreder, daha iyi anlamış olur orada turnikenin ne olduğunu.
w w w nokta eba nokta gov nokta tr slash video slash üç nokta dokuz bin on dokuz bin on dört D F üç F yedi C iki C sıfır beş sekiz D on dört seksen sekiz.
Osman'cığım o, oraya geçebilirsin, o kodları geçebilirsin adresinden.
Efendim hocam. Tamam hocam. Adresinden turnike ile ilgili videoyu seyrediniz.
Tamam çocuklar, bugün herkes o zaman bu adresten girmeye çalışsın bir. Eva biraz yoğun, açılmayabilir ama bir denesin, olur mu? Hemen şu yazılarımızı temizleyelim. Evet, e, o zaman o zaman kaçıncı sorudayız? E, tabii ki üçüncü etkinliğin C seçeneğindeyiz çocuklar. O zaman burayı da bize kim okusun? E, Nisa. Evet.
Okuduğunuz metinde yapılan ilk yardım bir turnike midir? Sebebiyle açıklayınız.
Evet, zaten biraz önce de ifade ettim Nisa. Turnike midir?
Evet, turnikedir.
Hı hı.
Turnike sağlık alanında kullanılıyor.
Evet, neymiş tam anlayabildin mi turnikenin ne olduğunu?
Evet.
Yani yaralandığımızda, kol veya bacağımız yaralandığında hangi bölgemizse artık kan akışını durdurmak için sıkıca bir şeyle bağlanması değil mi kolumuzun, ayağımızın, bacağımızın?
Evet.
Yani oraya kan gitmesini önlüyoruz ki kan kaybı olmasın diye. Evet, turnikedir diyoruz. Sebebiyle açıklayınız. Turnikenin ne olduğunu buraya yazabiliriz çocuklar. Çünkü turnike yaralı bölgedeki kan kaybını önlemek için, ben söylüyorum siz yazın. Çünkü, çünkü, çünkü turnike yaralı bölgedeki Yaralı bölgedeki kan akışını
Durdurur.
hı hı, bölgedeki kan akışını kan akışını durdurmak için durdurmak için o bölgenin bağlanmasıdır. Evet, dersimizin on dakikasının kaldığını hatırlatıyor. O bölgenin bölgenin bağlanmasıdır. Yazdık mı?
Evet.
Tamamdır. O zaman ben tekrar temizleyeyim burayı. Bir sonraki sorumuz, Ç seçeneğindeki sorumuz. Bunu da ben okuyayım. Videoyu izlerken dikkatinizi en çok çeken bölümü yazınız diyor çocuklar. Evet, en çok neresi dikkatinizi çektiyse yazabilirsiniz. Benim için en çok dikkatimi çeken ne oldu acaba? Yani ilk yardım uygularken yazarımız çok heyecanlanıyor ve duygusallaşıyor ya. Benim dikkatimi çeken oydu. İlk yardım uygularken yazarın heyecanlanması diyelim, diyelim. Uygularken yazarın heyecanlanması. Yazarın yazdım ama ekranda çıkmadı. Size bırakıyorum. İsterseniz bunu da yazabilirsiniz. İsterseniz size e, neresi e, ilginizi çektiyse, ilginç geldiyse size orayı yazabilirsiniz çocuklar. Pekala, hemen dördüncü etkinliğe geçiyorum. Dördüncü etkinlik. Metinden sevinç ve mutluluk duygularını ifade eden iki cümle yazınız. Hazal, beni duyuyor musun? Hazal Öztürk. Ee, sev- sevinç ve mutluluk duyguları var mıydı?
Evet.
Duygusunu ifade eden cümleler var mıydı? Hatırlıyor musun? Ya da o anı hatırla. Cümleyi hatırlamak zorunda değilsin.
Ee,
Hani ha, <laughs>
Yarası geçtikten sonra.
evet, değil mi? Hastanede e, abisinin iyileştiğini görünce yazar çok mutlu oluyordu. Bunu yazabilirsiniz. Hastanede abisinin iyileştiğini görünce birlikte başardık, birlikte başaracağız diyordu Süleyman'a. O şekilde de, pardon Hasan'a diyordu. O şekilde de yazını, yazabilirsiniz. İsterseniz ben hemen şuraya şöyle yazayım. Birlikte başardık diyordu. Birlikte, aa nerede? Hı. Başardık diyordu değil mi? Birlikte başardık. Peki beşinci etkinliğe geçelim o zaman. Elif Özçalışkan. Beşinci etkinliği okur musun tatlım?
Metni okurken işaretlediğiniz bölümlerden hareketle metni defterinize özetleyiniz.
Evet, bu tabii ki size ödev olacak değil mi? Metni defterinize özetleyeceksiniz çocuklar. Peki o zaman Cemre, altıncı etkinliği okur musun tatlım?
Altıncı etkinlik. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Bu kamu spotunun reklam içeriği ne olabilir? Antibiyotiği içmeyin. Doktora vermeyiniz.
Evet, bunu, bunu biz belki televizyonlarda defalarca izlediniz. Tekrar alttaki adresten de izleyebilirsiniz. Yani bizim kafamıza göre antibiyotik uygulaması yapmamamız, almamamız lazım. Artık reçetesiz de biliyorsunuz satılmıyor. Yani e, antibiyotik biliyorsunuz vücudumuzdaki e, ne diyelim faydalı e, hücreleri de öldürüyor. O yüzden de e, vücudumuzun bağışıklık sistemini zayıflatıyor. O yüzden ne yapmamalıyız? Kafamıza göre antibiyotik tabii ki kullanmamalıyız. Reklamın verdiği mesaj nedir? Hemen şurada arkadaki afişi görüyorsunuz hepiniz. Sağlığınızda ısrarcı olun diyor. Antibiyotikte e, değil, sağlığınızda ısrarcı olun. Doğal beslenmemiz gerektiği. Bu ünite tam da çocuklar, hani şu anda ülkemizdeki ve dünyadaki e, malum bizi ev, evlerimize değil mi kapatan, şu anda evde bu şekilde ders yapmamızı sağlayan e, virüs var gündemimizde.
Koronavirüs.
O yüzden sağlık ünitesi ve spor ünitesindeyiz şu anda biliyorsunuz. Bu e, tam da hani ne diyelim e, yerinde bir ünite oldu. Gündeme e, paralel, gündemle ilgili bir ünitedeyiz çocuklar. E, o yüzden, o yüzden e, Zeki'ye ne olmuş? Zeki gitmiş mi? Zeki duyuyor musun bizi? Şey mi yazmış bana, mesaj mı yazmış? Ee, sağlık ünitesiyle de paralel. Yani sağlığımız için biz...
Ben, ben chat'i de kapattım. Sadece sana yazabiliyorlar zaten şu anda.
Tamam, tamam. Sağlığımız için biz şu anda evdeyiz çocuklar. O yüzden lütfen herkes çok çok dikkat etsin. Yani sağlığını korumak adına dikkat etsin. Ha tabii ki panik yapacak, korkulacak da bir şey yok ama e, çocuklar ne yapmamız gerekiyor? E, Yapılan uyarılara, önlem tedbirlerine uymamız gerekiyor. Peki o zaman hemen yedinci etkinliğimize geçelim ki yedinci etkinliğimiz bizim daha önce anlattığımız ses bilgisi ünitesiyle ilgili. Şimdi yedinci etkinlikte aşağıdaki kelimeleri inceleyiniz diyor. His etmek, biz de böyle yazmıştık tahtaya, hatırlıyor musunuz okulda? Af etmek, hak, ı. Bakın e, telaffuz ederken ne kadar çok e, zorlanıyorum çocuklar. Şimdi o zaman burada bir ses olayı var. Buradaki ses olayını bize e, Duru Mira söylesin. Duru Mira, mikrofonunu açmak için. Heh. Evet. Açtım zannedersem. Evet.
Ee,
Hı hı. Hani bir tane S sesi varken yanında bu bitişik yazılmış üstelik de bitişik yazıldığında daha kolay söylemek için ve bir S sesi daha oluşmuş.
hocam
Sonradan oluşmuş.
ünsüz türemesi.
Aferin sana. Ünsüz türemesi. Affetmek derken bir tane F varken bir tane daha oluşmuş. Yani türemiş. Bir kelimeye e, ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde şu üçüncü örnekte çocuklar hak kelimesini hakı, hakkını istiyor şeklinde söylüyor muyuz? Hayır, söylemiyoruz. Hakkını diyoruz. E, tekrar bir K sesi daha oluşmuş. Yani sonradan türemiş çocuklar. Peki o zaman B seçeneğine ne yazıyorsunuz? Ne yazıyorsunuz? Yukarıdaki kelimeler ünlüyle başlayan ek aldığında ya da başka bir kelimeyle birleştiğinde kelimelerde nasıl bir değişiklik olmuştur? Hem bitişik yazılmış, bu şekilde yazabilirsiniz. Hem de bir tane ses daha türemiştir şeklinde, ses türemesi olmuştur şeklinde yazabilirsiniz. Bekliyorum ben sizin yazmanızı. Ben de yazayım hatta şuraya. Nasıl bir değişiklik olmuş? Ses türemiş. Neyse U kullanalım. Ses türemiş ve şuradaydı. Ve bitişik yazılmış Yusuf. Bitişik. Nereye gidiyor bu klavye şeyim? Bitişik. Yazılmış. Yazılmış diye ekleyebilirsiniz. Ses türemesini de bir kere daha hatırlamış olduk. Değil mi Rüştü Kerem? Değil mi Alperen? Evet. O zaman sekizinci etkinlikteyiz. Aşağıdaki cümlelerdeki ünsüz türemesinin olduğu kelimelerin altını çizelim diyor. Elvin'cim beni duyuyor musun?
Evet.
Tamam tatlım. Birinci cümlede acaba hangi kelimede ses türemesi var?
Okuyayım mı?
Tabii.
Davanın reddine karar verildi. Reddine derken
Evet. Hemen kelimenin üstüne senin için bir kalp bırakıyorum. Peki o zaman kim söylesin? Kim söylesin? Yiğit Kaya söylesin. Yiğit Kaya. Sesini açıyorum.
Evet.
Konuşmak benim en doğal hakkım.
Hı hı.
Hakkım.
Evet, buraya da senin için bir kalp bırakıyorum Yiğit. Peki, kim söylesin, kim söylesin? Hemen Eymen Alhan. Evet. Seni dinliyoruz Eymen. Cümleyi okur musun? Acaba sesin mi gelmiyor bize? Bir cümleyi okur musun? Eymen bizi duymuyor mu? Duyuyor musun Eymen?
Bence sesi gelmiyor.
Evet, galiba Eymen'in sesi gelmiyor. Peki Batur Alp? Batur Alp'in sesini açalım. Hı, evet.
Alın teriyle kazanmanın hazzını anlatmam, hazzını.
Aferin. Bu konu çok iyi anlaşılmış gerçekten. Oraya da senin için bir kalp bıraktım. Peki, şöyle devam edelim. Yağız Kara, beni duyuyor musun? Duyuyorsun da sesini ben duymuyorum. Hemen seni ekrandan bulup sesini açmaya çalışacağım.
Ben açayım hocam bir dakika.
Tamam, Yağız Kara'yı göremedim hocam. Bir açabilir misiniz?
Yağız Kara. Ben gördüm. Şunu açayım.
Aa, evet, ben de gördüm. Açtım.
Tamam.
Yağız.
Efendim hocam.
Heh, e, beni e, hangi cümledeyiz? Beni ikizin zannettiler. Burada nerede ses türemesi var?
Ee,